Konuşuyor.
Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Hacer'in Köy Hayatı kanalına ve annemin evine hoş geldiniz. Bizim vaziyetler bunlar. Görüyorsunuz arkadaşlar, erişte mantı kesiyor. Şöyle eriştemizi kestik. Bir til de öbür tarafa kestik. Al. Bunlar da bılık olacakmış arkadaşlar. Bunlar da altına düşenler.
Erişte de.
Erişte de erişte. Öyle diyeyim.
Balık değil mi?
<laughs> Yo canım, onu biliyor, bilen biliyor. He, kesenler var ya.
He, bilir bilir de he.
Parmak eriştesi kessinler demişler de annem parmak eriştesini bilmez. Yani sevmez, kalın diye yemez. Sizler ne oluyorsunuz emektarlar? Maşallah maşallah. Nazar değmesin, elini kestirme. Konuş anne. Seni halk seviyor.
Konuşma.
Dur daha porfa.
Ne diyeyim?
<laughs> Daha ne diyeyim diye. Ne arıyorsunuz? Selam söyle.
İyi arkadaşlar, ne yapıyorsunuz, ne arıyorsunuz?
Selam ver.
Ne işlerinden meşgulsünüz?
Bak bak bak, görüyor musun? Bellemiş.
Biz erişte mantı kesiyor. Gelin buyurun yiyelim.
<laughs> Allah kızama nasıl bakar.
Allah bellemiş bu.
<coughs> Belleyen annesinin karnında bellemiyor ya.
Yine de bir kişi arkadaşlar, ne öğreteceğin, yine de ölene kadar yiyeceğim.
Bir kişisinde bir kişi surası koymuyorsun ki. Gelenin oluyor, gidenin oluyor, biz oluyor.
Şimdi hep duyuyorlar.
Büyük ev küçük olur mu?
Olmaz. Bayağı var mı anne hamur?
Bak kalmadı.
Olmaz mı?
Az kaldı.
Az yoğurduyduk canım. Bak heymele aç hele. Esek kalmamış. On beyazı ver ama.
Hı.
Bir 10 kiloluk patlağına olur mu şey mantısı?
Olur olur.
Olur iyi.
Çok olur.
Ben şuraya tripodu koyayım hem konuş. Evet arkadaşlar, şöyle kuruyum, hem çekilsin hem de eriştemizi mantımızı keselim biz de.
Şimdi
Aç.
Acaba şu hamur kurur.
Yo, ben çeviriyorum ya. Ne zaman hamuru doldurana da şey diyorum. Ben de burada çeviriyorum arkadaşlar. Anneme veriyorum. Annem de açıyor. Bana da yeri çiğitti, verdi.
hepsi bir deste yok. Bir bocut.
Yok mu bir deste?
Yok.
Var var.
Bir bocut. Ben nasıl keseyim bir desteği?
Kesemem iyi.
Kesemem ben.
Nasıl keserdik ya? Benimkini nasıl keserdik iyi.
Evet, nasıl keserdik vallahi.
Buraya zor getirdim seni.
Üç ekmek giderdim arkadaşlar. 5 TL su giderdim, 5 TL.
Merdane sen değilse birer anne.
Kolanta çoğuldu. Şimdi yiyen de yok, gören de yok.
Yiyen çok.
Yiyen çok da gören yok de.
Yesinler varsın vallahi, yesinler.
Yesinler, kim kesecek?
Ye.
Yesinlerimi, kesinler.
Yesinler kız, yesinler, ne yapacağım?
Bu benim babamın bacısı oluyor arkadaşlar.
Ya Rabbi sen, ben bir diye gelemem de kesemem de.
Aman böyle.
Icık.
Biz ama dedik.
Bir.
Yesin, yesinler vallahi, ne yapacağım?
Ay.
Yiyor zaten.
Çarşıdan alın, makarna yiyin.
Ye.
Ama bunun yeri ayrı, makarnanın yeri ayrı.
Yiyecek çok arkadaşlar, vallahi yesinler. Bahçede türlü türlü yiyecek var, gari evdene bakma.
Bak lan.
Vallahi.
Görüyor musun manışı?
Benim yiyeceğim ben karıklı katıklı avradım, öyle kötü avrat ne değilim.
Bu makarna doldurmuş kileri.
Ha?
Hep mi makarna yiyeceksin sen?
Değil mi?
Az mı daha?
Bir de yok yok.
<laughs> Vallahi bak.
Yok yok diye diye ağlıyor bu da.
Dünya buraları iyileştirdim. Bu hastaneye gitti. Ben gitmedim hastaneye.
Yiyecek içecek bol. Allah daha çok versin her hepimize.
Amin.
Bak lan. Görüyor musun?
Ha şunun ikisini üst üste koy da çevir istersen.
Ama işte doktorlara çok gidiyorum, hastalanıyorum.
Ona da ne diyorlar? Hasta değil de psikolojik olaraktan doktor istiyor diyorlar.
Doktora çok gidiyorum arkadaşlar, üzüntüye gelmiyorum. Ondan sonra hastayım. Oğlanlarıma, kızlarıma, gelinlerime acıyorum.
Niye acıyor?
Mısır'a iş getirmesin. Mıslağımın olsun, yaşarımın olsun.
Şunu da açayım da şunu öyle çalkalayayım ama.
He.
Hem ona ya şey, anneme şey oluyor. Daracağınız kalkı gidelim. Siyah dokuz olmadan da kalkacak bak hele.
Hmm.
Onun bak.
Yar oldu ki.
<laughs> 10 var diyor, yarı oldu ki. <laughs>
Vallahi yar.
Kaç kaldı da?
15 amca var.
Ümit'ten de on var ha.
Bu da çok ağlar. Bilmez ki annem sayıyor.
Vallahi bilirim ondan az kaldım, az kaldım.
Olsun canım. Sen kesiyor şurada yiyeyim
Yani şimdilikte.
Ben zaten kesemem çoğu.
Senden geçmiş.
Ama benden geçti.
Senden bayağı geçmiş her şeyi.
Geçti. Hmm.
Ayaklarından ameliyat olduktan sonra.
He.
Herkes memnun oluyor. Kimisi memnun oluyor, kimisi memnun olamıyor işte. Bizim Malatya'ya Hatice'nin de öyle.
O da mı yıkıyor?
İki de bir seni sorar.
Esas mı?
Vallahi Nazlı bacının ayağı nasıl oldu diye.
Diyedin o da.
Perişan dedim.
Ha.
Vallahi bak. Bazen de oturuyor ağlıyor dedim.
Hadi hadi.
Ağlıyorum vallahi ağlıyorum.
Hatice'nin Hatice'nin ne var ya? Komşu.
Şeye dedim ki hammana hamman bir Almanya hapı sal ha iyisinden varsa da yuduyum dedim.
Ne dedi ya?
Vallahi biz de yutuyor, uyuşturuyor dedi. O da olmuş. Akşam. Birinden iyi, birinden kötü diyor.
Hiç memnun olan yok ki.
O hayır hayır.
Yüzde bir ihtimal. O da dek gelirse.
Ay. Daha bak biri de şuraya çıkılı hapın Almanya hapı.
Kim verdi?
Şey hamman istedim akşam hammandan.
O da oranın haplarını aldı aynı. Aynı bizim koyun hapları.
Yo oranınki iyiymiş.
Olur mu? Ora tesirli oluyor.
Almancı
Hap paket bireydi.
Kız şey de verdi kız. Şu hamman vermedi.
Cenazede mi?
Karaciğerin kızı verdi şu. Öldü ya kaynatası cennet verdi.
He. Şöyle görmüş
Ana o da
Dağıttı hep.
olduğunuz gibi arkadaşlar mantılarımızı görüyor musunuz?
o da dünya vermiş.
Herkes
Maşallah maşallah. Üç elden kesiyor işte arkadaşlar.
herkese dağıttı vallahi yudum diye. Nasıl iyi? Nasıl iyiymiş cennette.
İyi. Avrat pek iyi.
Vallahi.
Taş koydum da yine katlanmış bak hele.
Hacer iyice serincecik.
Vallahi ince seriyor ama. İnce seriyor. Buraya bir terziye sermişsek olmaz ki.
Olur olur yeter o git ne yapacağım.
Yeter mi?
Yeter yeter o yeter.
Tamam. Yeterse.
Abi kız geldim ana, kız geldi.
Merhaba değerli arkadaşlarım. Biz mantıyı kestik. Annem çay demlemiş, çayımızı içtik. Dondurmamızı yedik. Ondan sonra sıra geldi. Mantı kesilirse mantı yemeden gidilmez biliyorsunuz. Lezzetli olur. Bir deneyelim bakalım, bir geçiyor mu, geçmiyor mu? İyi olmuş mu? Görülen işin kötüsü hiçbir zaman olmaz ama bakalım tadına tuzuna. Ondan sonra bol zelle kıymalı. Şimdi makarna mantı yapacağım. Önce bir zelinden başlayalım arkadaşlar. Zelini bir yapayım. Mantımızı da yiyelim. Ondan sonra yavaşça yola düşelim. Evimin barkımın işi duruyor. Mantıyı bir karıştırın da kurusun şeyde Nadir anne. Amam yatamadı, geri kalktı.
Bardakları yıkarım. Ayağımı yıkarım. Şimdi üstüne soğumaya üstüne koyuyorum. Evet. Vallahi ateşi kopmuş onların, çok güzel oldu.
Kurumuş mu da onlar? Domatesler dedik ya arkadaşlar, kışlık. Şöyle bolca tavaya doldurayım arkadaşlar. Şeyi bulamadım. Tavasını. Ay vay. Biberler de bir düz değil. Bence yeterli. Zaten az pişireceğim. Biraz da dünden kalma dolma neyim var. Onunla yerik içerik.
Au. Ya. Cılat gibi dedik dedik. Gerçekten de kestirdik. Kestirdik arkadaşlar elimizi. Vallahi. <coughs> Elime bir <coughs> çabadalayım ben bir. Evet canlar, şöyle görmüş olduğunuz gibi biberimiz kavruldu. Kıymamızı da attık. Bayağı oldu. Elimin kanını da duruttum. Domatesini doğradım arkadaşlar. Elimin kanı durana kadar domatesini doğramadım. Çünkü insanın midesi almaz. Bunların işleri tamamdır. Şimdi geldi sıra domatesimizi dökmeye. Bol zelli biraz makarna mantı yiyelim de. Vallahi buyurun gelin arkadaşlar, taze mantıyla zelli mantı yiyelim. Bol kıymalı. Sen çalkala, oraya güneşe koy, kuruya dursun. Ben suyu kaynadı mı senden isterim. Mantımızı da kurudu arkadaşlar. Şurada çorbamız var. Suyumuzu da alalım.
Anne çok şey etme ama mantıyı kaşıkla verelim. Az bir şey olsun, zeri çok olsun. Bunlar da ileri mi gitmiş? Yoklar. Ben bunu bu yanına alayım arkadaşlar. Şu bol yere mantımızın suyunu koyalım. Onun şimdi neye kaldı? Domatesin, zerimizin salçası, biberi, tuzu kaldı. Onları da ayarlayalım. Ayarlayacağız. Allah, kapak da açılmıyor. Şöyle şu kadarcık salça atıyorum arkadaşlar. Çünkü annem fazla salçalı yiyemiyor, midesi eşkiyor. Bir kaşık da biber. Bunu ağzını kapatıp kaldırayım yerine. Su fazla dökmeyeyim arkadaşlar buna. Bir su bardağı su dökeyim. Fazla da sulu olmasın ki tadı yerinde olsun mantımızın. Koy yerimizin mantıları. Herkes kesiyor ama sizin kestiğiniz mantı parmak erişte. Normal mantı. Bizimki sizinkinden biraz daha farklı. Buna bir su dökeyim canlar. Neredeydi? Domatesin de suyu olduğu için fazla dökmüyorum. Buna şimdi arkadaşlar bir biber kaldı. Biberini de attım ama tuz kaldı. Tuzunu da attık mı tamamdır. Evet canlar, biraz sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, şöyle görmüş olduğunuz gibi kıymalı mantımız da hazır. Buyurun gelin hep beraber yiyelim. Ama nasıl mantı pişirdim size. Hiç geçip neyim gitmiyor. Yo.
Geçmezse ama iyi de.
O mantıyı siz pişiremezsiniz. <laughs> Pişiremezsin. Ne? Annem her şeyi ister. Her şeyi. Yoğurt ister. Çorba ister. Ona dünya özel çorba pişirdim içsin diye. İçemiyor normal şeyi, yemekleri yemiyor ağzında diş olmadığından.
Bismillah. Vallahi öğlen de okunuyor herhalde. Dolabı kapatma da yoğurda koyuvereyim. He.
Neyin ağzı? Ağrı mı? Dur dur dur.
Yoğurt getireyim bir de Nazlı halama da soğuk soğuk bir yesin. Vallahi. Yemeklerimizin ağzını kapatalım. Şuraya koyalım. Akşam ısıtır yer geri dolma nedim daha öylece var. Bulaşıkları da bir araya toplayalım arkadaşlar. Heh, dışarıda yıkanır. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar menümüz süper vallahi. Buyurun gelin hep beraber yiyelim. Annem karıştırdı bile. <laughs> Neyse arkadaşlar biz bir yemeğimizi yiyelim, sonra görüşürüz. Merhaba değerli takipçilerim. Biz kalktık erişteden mantıdan. Şöyle görmüş olduğunuz gibi az bir şey buraya serdik. 10.30'da kalktık. 7.30'da oturduk. Ondan sonra size şuradaki mantımızı da gösterelim. Burada azıcık içini çeksin, bir karıştıralım. Bir diğer serelim, toplayalım. Bir kova mantı var mı burada anne? Var var. Bayağı da mantı olmuş. İliyeni mi ıslattın?
Kadir mi?
Hı. Bu kadar da burada oldu arkadaşlar eriştemiz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Şimdi geldi sıra temizliğe. Annem çay koyuyor. Kahvaltı yaptık. Bir de çay içelim.
Yok ama bir de.
Allah. Şu ıcık şey olmuş orada karıştırmadığımızdan.
He. Yapacak bir şey yok.